Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir konuyla sizlerin karşınızdayım. Show TV'nin yeni dizisi Şahsiyet oyuncu kadrosu merak ediliyor. Şahsiyet dizisinin yaz aylarında yayında olacağı planlanıyor. Şahsiyet dizisinde birbirinden önemli oyuncular yer almaktadır. Peki ama Şahsiyet oyuncuları kimdir? İşte Şahsiyet hangi karakteri kim canlandırıyor sorularının yanıtları. Ay Yapım imzalı efsane dizi Şahsiyet TV'de ilk kez Show TV'de yayınlanmaya başladı. Şahsiyet dizisi her salı saat 8'de ekranlara geliyor. Show TV izleyicisiyle buluşan Şahsiyet dizisinin oyuncuları kim? Şahsiyet oyuncu kadrosu, Şahsiyet dizisi oyuncuları kimdir sorusu sıklıkla araştırılıyor. Şahsiyet oyuncu kadrosundaki isimler haberimizde. Şahsiyet dizisi hikayesi ve oyuncuları. Şahsiyet dizisindeki oyuncular arasında Haluk Bilginer, Hümayo Müjde, Arcansu Dere, Metin Akgüler, Şebnem Bozoklu, Necip Memili ve Hüseyin Avni Daynal gibi birbirinden değerli isimler yer alıyor. Evet arkadaşlar, siz de bu diziyi merakla izliyorsanız çok yakında Show TV'de ekranlara gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler.
Dizi Haberleri.